Evet, yani şimdi burada tamam, yani bunlar vahşi, kan dökücü. Peki kardeşim, yani benim anlayamadığım şu ya, PKK bile bir sürü canlı bomba yaparak sağa sola gönderiyor. Bu bizim bu bütün şeylerin, yani dünya ülkelerinin yok mu ellerinde canlı bombalar? Yani bu Netanyahu'yu uçuramıyor muyuz biz yani? Bu kadar zor bir şey mi? Değil arkadaşlar.
Bülent Bey bir şey sorabilir miyim ben Bülent Bey'e?
Şimdi bu şu tabii, yani burada.
Tabii, buyurun.
Buyurun.
Eski İstihbarat Daire Başkanlığı da yapmış Bülent Bey. Bugün Dışişleri Bakanımız, bir önceki Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Sayın Hakan Fidan Refah sınır kapısına gitti ve orada bir açıklama yaptı. Yani İstihbarat Başkanlığı yapmış ve aynı zamanda Dışişleri Bakanı sıfatıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına Refah sınır kapısına gitmesini nasıl yorumluyorsunuz? Oradaki yaptığı açıklama ve orada bulunmasının, yani bu meselelerin çözümüyle ilgili bir tehdit mi gösteriyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yoksa bir diplomatik çözüm arayışı mı var? Yani istihbarati anlamda orada varoluşunu nasıl yorumlarsınız? Önemli çünkü bugün gündemdeydi de.
Yani şimdi şöyle bir şey, Hakan Fidan işte İbrahim Bey, yani Hakan Fidan tabii istihbaratta yani bütün dünyanın takdirini kazanmış bir istihbarat başkanı. Yani dikkat ederseniz kendisinin ya zaten dünyadaki yeni konjonktürde istihbarat başkanlarının Dışişleri Bakanlığı da yaptıklarını görüyoruz. Mesela önemli liderlerin büyük kısmı mesela Putin gibi istihbarattan gelme. Yani dünyada onun için. Burada tabii muhakkak ki Hakan Fidan'ın tavır şeyleri, davranışlarının hepsi Sayın Cumhurbaşkanı'yla düşünülerek yapılmış bir takım diplomatik faaliyetler çerçevesi içinde değerlendirmemiz lazım. Şimdi ben tabii Hakan Fidan Refah Kapısı'nın için gitti, niye gitti? Bu bir devlet meselesi. Ancak şöyle bir şey. Benim biraz önce söylemek istedim. Ben Emniyet İstihbarat Daire Başkanlığı yaptığım süreç içerisinde, tamam, ben Allah'a şükür görevimi yaptığımı inanıyorum. Ben o süreç içerisinde bu 28 Şubat generalleriyle ilgili ciddi operasyonlar yaptık biz. Ben mesela 56 gün askeri cezaevine atıldım. Hiçbir şeyim yoktu. Ama biz oradan bu kişilerin, bakın, İsrail ilk operasyon yaptığı ülke Türkiye'dir. O da 28 Şubat sürecidir. O 28 Şubat sürecinde eğer doğru dürüst tedbir alınmasaydı, bu bir takım şeyler, askerler tutuklanmasaydı, bu askerlerle irtibatlı FETÖ elde edilmeseydi, yani bu ilk şey operasyon bize vuracaktı. Şimdi bundan sonra tabii dikkat ederseniz 80-90 tane Mossad ajanı yakalandı. Bunların yani hepsinin şeyi ufak ufak yani faaliyetleri ufak ufak gözüktüyse de hepsi.